Hayırlı akşamlar dostlar. Ben Zeynel Abidin Gavurdağlı. İslahiye'nin sevdalısı desek doğrudur. Efendim, 1. ayın 25'i 2023'te çekmiş olduğum bir çarşamba videosunu İslahiye Hâkimiyet TV'de yine karaoke söylediğim türkülerle, şarkılarla size sunuyorum. Belki bu videoda olan şahısların çoğu ölmüştür depremde. Ama içimiz kan ağlasa da ölenlere rahmet, kalanlara sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Lütfen Google'a da yazsanız, YouTube'a da yazsanız, İslahiye Hâkimiyet TV yazdığınızda çıkar. Oraya abone olun. Çünkü orada çok büyük bir servet yatıyor. 2011'den beri çektiğim videolar yatıyor. Abone olun, beğenin, izleyin. Siz de bana böyle destek olun. Hiçbir maddi kazancım yok bu işte. Hadi dostlar, lütfen tıklayın. İslahiye Hâkimiyet TV YouTube.
Hacer Ovası'nı engin mi sandın? Ayağında botin var, engin mi sandın? Ömrün olmazı canım, engin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yar seni. Her olur olmazı canım, engin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yar seni. Merdivenden tıkır tıkır inişi, cıvıldaşır altın ile gümüşü. Önce söz verişin anam, sonra dönüşü. Ayda Göremedim yar seni. Önce söz verişin canım, sonra dönüşün. Ayna doldu göremedim yar seni. Suya gider bir incecik yolu var. Söktürmüş kemeri, ince beli var. Söylerim söylemez tatlı dili var. Ayna doldu göremedim yar seni. Söylerim söylemez tatlı dili var. Ayna doldu göremedim yar seni.
Evet. Sevgili dostlar, türküden sonra yine kendi sesimden güzel bir şiirimi, kendi yazdığım şiiri eşliğinde Çarşamba Pazarı'nı izlemeye devam ediyoruz.
Haftalardır benim yüzüm gülmedi. İlçem yaralı, ben yaralıyım. Ruhum yaralı, beden ölmedi. İlçem yaralı, ben yaralıyım. Mügelerde feryatlar yükseldi arşa. Zaman sitesinin hali bambaşka. Simes kavşağında düştüm telaşa. İlçem yaralı, ben yaralıyım. Mezarlık önü tabutlar doldu. Ölene rahmet, kalan saç oldu. Gözde yaş bitti, nutkumuz dondu. İslahiye yaralı, ben yaralıyım. Sanki şehrimize atom atıldı. Birçok binayı yere yatırdı. Yıkıcı deprem harman savurdu. İlçem yaralı, ben yaralıyım. Gavurdağlıyım, başladım söze. Gözlerim döndü kuruyan göze. Yüce Allah artık acısın bize. İslahiye'm yaralı, ben yaralıyım.